Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçenki dersimizde TeamSpeak üç kurmayı ve panelimize girmeyi ve modemimize port açmayı göstermiştim. Bu ders arkadaşlar bir internet tarayıcısı açıyoruz hemen. Google diyoruz. Bu derste sizlere TeamSpeak üç Türkçe yapmayı öğreteceğim. Arkadaşlar TeamSpeak üç Türkçe yama yazıyoruz. Arkadaşlar bunu genellikle tam indirden indirin. Hemen indir diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunu tıkladım böyle. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bu dosyaları şuraya çıkardım masa üstüne. Şunları şöyle C T R L'ye basılı tuttum. Bir bunu seçtim. Gördüğünüz gibi direkt seçti zaten. Şöyle şunlara kes diyorum arkadaşlar. Masa üstünde kalabalık yapmasınlar. TeamSpeak üçe sağ tıklıyorum. Özellikler. Pardon arkadaşlar. TeamSpeak üçe sağ tıklıyorum. Özellikler. Dosya konumunu aç diyorum. Evet arkadaşlar, bunu biraz büyütüyorum. Pardon arkadaşlar, bir dakika. Şuraya sağ tıklıyorum. Yapıştır diyorum. Evet, geçerli yap diyorum. Benim daha önceden yapık olduğu için belki sormayabilir. Taşı ve değiştir diyorum. Devam diyorum. Şimdi arkadaşlar T S'yi kapatıyorum. Çıkış dedim. Evet arkadaşlar, TeamSpeak programımızı tekrar açalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar T S'miz Türkçe. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.